Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Final olmasın diyenler destek olabilirsiniz. Uzakşehir dizisinin yeni bölümünde büyük çatışmalar, kırılan kardeşlik bağları ve sürpriz gelişmeler bizi bekliyor. Özellikle Cihan, Boran ve Alya üçgeni hikayenin merkezine yerleşiyor. Yeni bölümde Ecmel'in hain planı devreye giriyor. Boran'ı dolduruşa getirerek hem Cihan'a hem de Varya'ya zarar verebilecek bir sürecin kapısını aralıyor. Boran, Alya'yı kaybetmenin öfkesiyle Cihan'a düşmanlık beslemeye başlıyor ve Ecmel'in yönlendirmesiyle kötülüğe sürükleniyor. Bu süreçte Cihan ve Alya ilişkisi de büyük bir sınava giriyor. Cihan'ın yaşadığı baskı ve kurulan komplolar nedeniyle Alya'yı terk edeceği iddia ediliyor. Ancak Alya, Deniz'e zarar gelmemesi için her şeyi göze alacak ve Cihan'dan vazgeçmeyecek. Ecmel ile Boran güçlerini birleştirirken Cihan ailesini korumakta zorlanacak ve sonunda Boran'ı kardeşlikten tamamen reddedecek. Bu karar beraberinde büyük bir düşmanlık getirecek. Sadakat cephesi ise tüm bu yaşananlardan Alya'yı sorumlu tutacak ve Varya'yı Kanada'ya göndermeyi planlayacak. Fakat Alya pes etmeyecek. Yakında Alya cephesinden büyük bir sürpriz geliyor. Bebek müjdesi. Şahin ve Nare tarafında da gelişmeler var. Nare'nin hamile kalmasıyla Şahin baba olma heyecanını yaşayacak gibi duruyor. Peki sizce Cihan, Boran'ı kardeşlikten tamamen reddetmeli mi? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok içerik için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.